Evet. Bir finalde yine karşı karşıyayız Türk Karate TV'den. Sevgiler, saygılar Hakan Alpay ben. Konya 2023 Karate One Serie eksi 67 kilogram final müsabakası. Evet, kırmızı köşe Eren Akkurt. Fatih Kurt. Özür dilerim. Yine evet. Eksi 67 kilogram altın madalya mücadelesi. Kırmızı köşe Türkiye, mavi köşe İran. Evet, 1 dakika 40 saniye. Oo! Mükemmel, mükemmel. Kurt'tan mükemmel fake ve güzel bir vaza ile beraber ilk puanı aldı. Yukosunu aldı. 1-0 önde. Evet, 2-0. Oo! 1 dakika 17 saniye. 2-0 öndeyiz. Kırmızı köşe Türkiye, mavi köşe İran İslam Cumhuriyeti. Bravo, evet. Mükemmel zamanlama, çok güzel yakalıyor Fatih Kurt. 3-0 önde, 1 dakikamız var.
Sensei Erdem Özcan'ın öğrencisi Fatih. Tüm teknikleri mükemmel bir şekilde uygulayabilen bir kabiliyetli kardeşimiz. Evet, çok güzeldi. Evet, çok güzel ama görmedi hakemler. Bir kişi gördü. 35 saniye 3-0 öndeyiz. İranlı karşısında eksi 67 kilogram final karşılaşması. Bravo, evet. Mükemmel. Evet. Yumruk yağmuru geliyor. 5-0 Suki yağmuru geliyor. Bravo. 25 saniye 5-0 önde giriyoruz. Oo! 5-0 önde geldik. Nasıl bir kuraldır bu? Evet. X67 kilogram altın madalya. Enes Fatih Kurt.
Winner is Enes Fatih Kurt. Second place, Mehdizade Amir.
Bravo.